Fenerbahçe Vitor Pereira yönetiminde şu anda kameraman arkadaşım Erdal Balcı'nın size aktardığı görüntülerle Vitor Pereira takımla toplantı gerçekleşiyor.
Yaklaşık 2 hafta kadar Fenerbahçe Topuk Yaylası'nda antrenmanlarını sürdürecek.
Yaklaşık 4 dakikadır bu konuşma sürüyor.
Tabii henüz nasıl bir program olacağı belirlenmedi.
Pereira oyuncularından neler istediklerini, nasıl bir sezon geçireceklerine dair genel bir konuşma yapıyor.
Ya da en azından bize duyurulmadı.
Vitor Pereira 2015-2016 sezonunda Fenerbahçe'yi çalıştırmıştı.
Bazı hazırlık karşılaşmaları da oynayabilir. Fenerbahçe Topuk Yaylası'nda geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi.
Yeniden teknik direktör arayış sürecinin sonunda yeniden Fenerbahçe ile anlaştı.
Dolayısıyla
Topuk Yaylası kampında ikinci bir şans elde ettiğini söyleyebiliriz. Kendilerini göstermeye çalışanlar olacak. Belki de ayrılmaya önceden niyetlenen oyuncunun tabii ki transfer görüşmesi olduğunu aslında biliyoruz. Bir diğer tırnak içinde söylüyorum özel izinli futbolcu da Miha Zajc. O da sezonu Cenova'da kiralık olarak geçirmişti geçtiğimiz sezonu. Orada bir hayli memnun. Takımı da ondan memnun. 3,5 milyon avroluk bir satın alma opsiyonu vardı. Kullanılmadı. Şimdi Genoa tarafından muhtemelen pazarlıkların son safhası yürütülüyor. Pereira sahanın diğer tarafında, o Topuk Yaylası'nın diğer tarafında bu arada o sahada çalışmalarını sürdürüyor. Kendisi şunu bilirsiniz.